Arkadaşlar merhaba. Bugün 18 Kasım Pazartesi, hepinize iyi akşamlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Astor Enerji'ye bakacağız. Astor Enerji'nin grafiğini ve indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi RSI 72'li seviyelerde, MACD 0 çizgisini yukarı geçmiş. MACD şu anda olumlu gözüküyor. Yani şu tepelerden geçen trend çizgisi Astor'da şurada bir kırılmış arkadaşlar. 90 TL burada kırılmış. Yani Astor aslında olumlu gözüküyor. 94 TL bugün %0.3 düşmüş. Şu anda hissenin bulunduğu seviyeler geçmişte 21 Temmuz 2023'te görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. Eski zirvesini yeniden görmesi için %59 yükselmesi lazım. 439 gün önce Astor Enerji 150 TL'yi görmüş arkadaşlar. 7 Eylül 2023'te 150 TL'yi görmüş ise Astor'u şurada 65 TL'ye kadar düşürdüler. Şimdi hızlıca diğer indikatörlere bakacağız. Bollinger Bandı'nın üst çizgisinde hareket ediyor. 1 milyar işlem hacmi var Astor Enerji'de. Yani şuradan itibaren bir işlem hacminde artış var. 22 Ekim 2024'ten itibaren 13 Eylül ile şurada 21 Ekim arasında işlem hacimleri bu kadar yüksek değildi. Sonra bir işlem hacminde bir artış olmuş. Fisher dönüşüm osilatörü olumlu gözüküyor. Medyan indikatörü de yeşil, olumlu gözüküyor arkadaşlar. ADX'e baktığımızda 40 bandında. Yani ADX'in 40 olması demek sert hareket yapma potansiyeli yüksek. Aşağı ya da yukarı arkadaşlar. Yani trendin gücünü gösteren indikatör. MFI 79'lu seviyelerde bayağı zirvelere çıkmış aslında MFI. SMI'ye baktığımızda SMI olumlu gözüküyor. Parabolik SAR'da noktalar fiyat grafiğimizin altında. O da olumlu gözüküyor arkadaşlar. Şimdi süper trende baktığımızda süper trend yeşil, olumlu gözüküyor. DMI'ye baktığımızda DMI'da da şurada olumlu sinyal vermiş zaten. DMI 67 TL'de olumlu sinyali vermiş. Evet, şu anda 94 TL. Şu diplerden itibaren ne kadar çıkmış ona da bir bakalım. Şu anki fiyatlara kadar son 34 günde %45 Astor Enerji yükselmiş. Bir de stokastik RSI'nin üzerine üstel hareketli ortalamayı attım. O şekilde bir bakalım. Yani üstel hareketli ortalama mavi turuncu aşağı yönlü kesmemiş. Şu anda hala görünüm olumlu. Burada aslında şuralarda bir olumlu sinyal verilmiş. 70-75 bandında bu indikatörlerde olumlu görünüm mevcut. Bir de hareketli ortalamalara bakalım Astor'da.
50 günlük mavi çizgi olsun. 100 günlükte kırmızı çizgi. Evet, mavi 100 günlüğü yukarı kesecek. Bir 200 günlüğe bakalım. 200 günlüğü de yeşil yapalım arkadaşlar. Evet, Astor neredeyse Golden Cross olacak. Şu mavi yeşil şurada görüyorsunuz. Yeşil 94 TL'de. Mavi çizgi 78 TL. Mavi yeşil yukarı kestiğinde fiyat grafiğimiz de bunları yukarı kestiğinde Golden Cross olur. İlk kez Golden Cross olacak. Önümüzdeki süreçte Golden Cross sanki olacak gibi gözüküyor Astor Enerji. Yani Astor Enerji'de genel itibariyle görünüm olumlu arkadaşlar. Fibonacci'ye göre önündeki ilk direnç 100 TL. Şu tren çizgisinin olduğu seviye 91 TL. Fibonacci'ye göre aşağıda destek 86.6 TL. İkinci direnç 111 TL. Zirve ise 150 TL arkadaşlar. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Astor Enerji'nin son güncel grafiğini ve indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.